Adı KUĞULU. 2018 yılının 36. tayı. Doğum tarihi 14 Ocak 2018. Babası Onur Kağan, annesi Kuğu. Bu tayımızın cidago yüksekliği 152 cm, göğüs çevresi 174 cm, incik çevresi ise 18 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al dişi tay olup Kelemer, Onurlu Efe, Bişkek Kağan, Atlas Çiçeği, Kral Onur, Onur Şah, Esendağ, Ulu Kağan, Dumanoğlu ve Yağız Kağan isimli taylarla babadan, Kuğu Güzeli isimli tayla anadan kardeştir.